Sevgili öğrenciler, herkese merhabalar. Örgütsel davranış dersimizde örgüt içinde birey ve kişilik ünitesinde bakalım hangi soruyu çözeceğiz birlikte. Bir testin ölçmek istediğini ne oranda kesin ve iyi ölçtüğünü ifade etmek için kullanılan kavram aşağıdakilerden hangisidir demiş bize. Değerli arkadaşlar, burada yine e, tipik bir bilgi sorusu aslında. Gördüğünüz gibi e, ölçeklerin bir şeyi ne kadar kesin ve ne kadar iyi ölçtüğünü anlamak için, ifade etmek için güvenirlikten yararlanırız. Yanıt Adana diyoruz.